Yerel seçimlerde partiye mi yoksa adaya mı oy vereceksiniz? Neden?
Yerel seçimlerde iktidara oy verdiğiniz zaman daha güzel hizmetler, daha iyi işler burada olabilir. Çünkü arkasında bir devlet kuvveti var, devlet gücü var, iktidar gücü var. Onun için ben iktidardan olan birine oy verme taraftarıyımdır.
Beni Allah rızası için ilgilendiren 11 yıllık huzuru ben hiçbir zaman görmedim. Ben 12 Eylül'ü de gördüm. Ben 45 yaşında adamım. Ben 12 Eylül'ü de gördüm. Ben diğer şeyleri de gördüm ama bu 11-12 yıllık kadar huzurlu bir ülke zannedersem hiç dünyada yoktur. Malumunu siz de biliyorsunuz ama bence bu işi siyasete tökmeyelim. Yani kim çalışıyorsa biz oyu ona verelim.
Aday bizim için çok önemli ama parti aday kriterlerini göz önüne alarak ortak bir şeye varıp ona göre oyumu kullanacağım.
Partiye veriyoruz biz.
Partiye veriyoruz.
Partiye.
Vallahi bizim kemikleşmiş bir oyumuz olduğu için biz genelde partiye veriyoruz.
Yani parti liderine bakıyoruz. Neler yapmış, neler yapacak, neler yapabilir. Ona göre oy kullanmayı düşünüyoruz.
Gezi olayları, 17 Aralık operasyonu, hükümet cemaat arasındaki tartışmalar oyunuzun rengini değiştirdi mi yoksa aynı mı?
Benim oyumun rengi aynı.
Yani değiştirir zaten, kafandaki olan parti hiçbir zaman değiştirmez. Yani cemaatin ve partinin arasında olan çelişkilerden dolayı yani zaten ben inanıyorum ki partinin isim de vermeyelim. Yani partinin daha yükselerek bu olaydan daha rahatlıkla çıkacaktır.
Biz aynı.
Aynıdır.
Aynıdır.
Oyumun rengini değiştirmez. Sebebine gelince çünkü aklı başında insanlarız, ferasetli insanlarız. Zaten Müslüman da ferasetli olmalı.
Benim oğlum inşaat mühendisliğini okuyor, cemaattedir. Ama herhangi gibi bir oy verirlerse ben hocayı silip atarım bak. Hocayı da bak, hocayı da başbakanı da ben ayırmıyorum. Kaydediyor musun? Gel bak. Bak hocadan başbakanı ben birbirinden ayırtmıyorum. Ha bunu da ayırmak isteyenler, işine gelenler istediği gibi ad koşturuyor ama bize hizmet lazım. Bize Allah rızası için lazım.
Aslında değiştirdi diyebiliriz. Bağlı olduğum ya da görüşünü taşıdığım partiye veya oy kullanacağım siyasi bütünlüğe biraz daha sıcak bakmama sebep oldu diyebilirim. Ya bu da farklı bir bakış açısı.
Yaşadığınız kentin en önemli problemi nedir?
Şanlıurfa giderek gelişen, büyüyen bir şehir. Büyük şehir statüsüne kavuştu. Ancak yollarımızı arkamızda gördüğünüz gibi halen iki taraflı araçların park ettiği bir şekilde götürüyoruz. Öncelikle en büyük problemimiz turizme kendimizi tanıtmamız, ikincisi trafik sorunu diyorum.
Urfa'nın en büyük sorunu ulaşım, taşıma. Mesela bugün bütün ilçelerde büyük şehir olduk. Tramvay, hafif raylı sistem olduğuna dair. Ama bizim yok. Mesela şu bizim Haşimiye Meydanı dediğimiz yerden Emirgan dediğimiz yere kadar ortadan hafif bir metro, tramvay, hafif bir tren olmuş olsa çok güzel olur.
En büyük programları ulaşımdır. Şehir içi ulaşım yoldur yani.
Yol, Konut problemi. Konutlar Urfa'da şu anda çok pahalı. Fahiş bir fiyatla satılıyor. Duyduğumuza göre 400 milyara, 500 milyara, 350 milyara bir daire satılıyor. Yanımızda bir Mersin örneği var. Efendime söyleyeyim Diyarbakır örneği var, Mardin örneği var. Burada 100, 150, 200 milyara daire satılırken aynı daire, emsal daire burada 500 milyara satılıyorsa bunda bir sorun var demektir.
Her dakika bu pasajdan Haşmiye Caddesi her dakika sorunludur. Sağ araba park ediyor, sol araba park ediyor. Bir araba iki araba geçemiyor, bir araba yalnız geçiyor.
Trafik ve yol yani.
Trafik ve yol, başka sorunumuz yok inşallah.
Önce elektrik Urfa'da. Trafik sorunları da zaten büyük şehir oluyoruz. Yavaş yavaş şehir genişlemeye başladı. Ondan dolayı bir tek yapılacak şey eski Urfa'ya el vurmamaları, turizme kazandırılmalı. Ondan sonra araçları buradan men edilmeli. Zaten buradan araç geçmese buranın işi 5 katına yükselir.